Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde evet, Cubecraft'ın ikinci bölümü sayılır. Ama sayılmaz. Yani yani arkadaşlar. Bu arada geceymiş. Önceki bölümde bu arada yerin altına sığındım. Çünkü dışarıda zombiler var. Önceki bölümde ev yapmıştık. Tabii onda bir bozukluk olmuş. Aynı önceki videolar gibi, yani Nether Survival'daki gibi. Arkadaşlar Cubecraft'ta umarım ilerleyen bölümlerde böyle bir sorun olmaz. Sanırım kulaklıktan dolayı kulaklığı değiştirdim. Şimdi başka kulaklık kullanıyorum. Umarım kulaklıktan dolayıdır. Kulaklığı değiştirdim. Umarım o yüzdendir yani. O yüzden de değilse benim yapabilecek bir şeyim yok arkadaşlar yani. Çünkü evet, bu gece gündüz oluncaya kadar burada kalacağız. Evet, acaba neden? Evet. Arkadaşlar şimdi şuradan bir çıkıp dandik de olsa, kötü de olsa, berbat ötesi de olsa bir ev yapmak istiyorum. Hatta büyük bir ihtimalle çok berbat ötesi olacak. Patlama. Evet arkadaşlar, bu arada umarım siz daha iyi görüyorsunuzdur. Çünkü şu anda ben hiçbir şey görmüyorum. Arkadaşlar hem sizin görmeniz için hem de benim görmem için bir şey yapacağım. Umarım hoş karşılarsınız. Effect, Etse, Health Boost değil arkadaşlar. Night Vision 1.255.000. Arkadaşlar bu gece görüşü verir. Evet. Ölme, ölme, ölme. Ha. Arkadaşlar böyle yaptım çünkü gerçekten çok kötü görünüyor videoda. Ve ben de göremiyorum. O yüzden de hiçbir şey yapamıyoruz. Evet. Hop hop. Hop hop hop. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, bunları da yapalım hemen. Ya bilmiyorum arkadaşlar, önceki bölümdeki her şey gitmiş. Hem de her şey. Allah! Hayır, hayır, ölme, öldürme, öldürme.
Hayır. Ne oldu? Slash effect etc Night Vision 1 milyon 255. Ev nerede? Arkadaşlar, ev nerede acaba? Ev nerede acaba? Bakalım. Tamamdır. Hayır. Arkadaşlar bir bakayım. Heh, ev buldum. Topraktan bir evimiz olmaz. Zaten topraktan bol bir şeyimiz yok ya, koy. Bu arada arkadaşlar topraktan bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Burada yaratık doğmasın diye şunu da koyalım. Arkadaşlar toprakları koyacağız. Evet ama yukarıya doğru. Bu arada fazla konuşamıyorum. Fazla dilim dönmüyor. Farkındayım. Biraz fazla yalpalıyorum. Evet, şimdi bir tane kürek yapalım. Ve biraz toprak toplayalım. Bir tane yeter. Bir tane alalım. Crafting yapacağız. Crafting. <laughs> Evet. Umarım kulaklıktan dolayıdır dediğim gibi. Yoksa tekrar dediğim gibi benim yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Bu seride toprak dönemi arkadaşlar. Aynı önceki serideki gibi. Aslında fazla da değil. Ama bunu yapmak istiyorum. Evet, bu arada şeye başlayabiliriz. İkinci sezona. Cubecraft'tan sonra tabii ki. Eğer kulaklıktan dolayıysa Nether Survival'a yeniden başlayabiliriz.
Yani öyle. Sonra arkadaşlar ben bir madene inmek istiyorum. Hazır Night Vision'da varken. Umarım demir bulabiliriz. Genelde demir bulmak yani ilk başlar için çok zor olur ama. Kil çekeceğiz evet gitmek için. Aa demir, demir. Arkadaşlar ne yaptığımı gördünüz mü? Az daha demirin üstüne basacaktım. Kır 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 kırıyorum. Kır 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 kırıyorum. Oo, bayağı çıktı arkadaşlar. Bayağı bayağı çıktı hem de. Hadi bir tane daha. Oo, oo. Arkadaşlar demir madeni bulduk sanırım. Hadi demir. Bir oy, biraz daha mı var? Oo, biraz daha var. Arkadaşlar çok güzel bir şans. Bakar mısınız? Bu kadar büyüklükte bir demir vardı. <clears throat> Hala şoktayım arkadaşlar. Bu yüzden fazla konuşamıyorum. Bu yüzden de fazla özür dilerim. Fazla özür dilerim ben. Siz anladınız arkadaşlar. <laughs> Nilüfer yanıyor muydu? Tüh be. Bu yanıyor muydu? Tüh be. Bunlar yanıyor mu? Evet yanıyor. Hemen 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 biraz ağaca ihtiyacımız var. Hop, bir tane yeterli olur. Şu stickler yanıp kül olmadan demirleri bir alayım ben. Hadi o da pişsin. Tamamdır. Şunu at. Ve gene stickle pişireceğiz. İşe bakar mısınız? Şunu alalım. Demir kılıç yapalım mı? Arkadaşlar. Tarla da yapabiliriz aslında. Hop hop. Tamamdır. Bu demirleri pişirmeye yeterli olur. Buraya minnak bir tarla yapalım bence. Pancarımız var. Çok güzel. Mantarımız da var. Bu da çok güzel. Ve patatesimiz de var. Garip bir ses ya. Bakar mısınız arkadaşlar? Bu bir tohum sesine benzemiyor. Neyse. Minecraft böyle yapmış. Ve bu arada videonun başında özür dilemeyi unuttum. Arkadaşlar özür dilerim. Bugün iki video gelecek. Ama mutlu olacağınızı düşünüyorum yani iki video. Umarım sizi sıkmamışımdır. Yani sıktıysam da gerçekten özür dilerim. Bu arada boyaya hayır, çiçeğe hayır denmez. Ve koyuna da gel buraya.
Oha, bir tane daha koyun. Hepsini kırmızıya boyayacağım. <laughs> Bir tane mi? Hop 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 hop. Arkadaşlar bir tane daha koyuna ihtiyacımız var. Yani acaba şu gezgin tüccarlara bir şey satabiliyor muyuz? Bunu şöyle yapacağım arkadaşlar. Tıt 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 tıt. Sordum. Evet şimdi. Gezgin tüccar neler satıyormuş bir bakalım. Eğer adam gibi şeyler satmıyorsa öldürelim. Çıkın. Çekilin. İşimize yarayabilirsin. Şunları da böyle. Bittik. Hayır, bir kere atıyorlarmış. Aynen. Bu arada şurada da birkaç çiçek vardı. Ya da bunları toplamayayım ya. Zaten bayağı bir boyamız olacak. Evet. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Virüse yakalanmayın. Bay bay.